Zina eden kadınlarınız hakkında 4 şahit isteyin. Eğer 4 kişi şahitlik ederlerse ölüm kendilerini alıp götürünceye veya Allah kendilerine bir yol gösterinceye kadar onları evlerde alıkoyun. Sizden 2 kişi fuhuş yaparsa onlara eziyet edin. Eğer tövbe edip hallerini ıslah ederlerse onları cezalandırmaktan vazgeçin. Çünkü Allah tevvab ve rahimdir. Allah'ın kabulünü vaat buyurduğu tövbe, kötülüğü ancak cahillik sebebiyle işleyip sonra da çabucak vazgeçerek günahtan dönüş yapanların tövbesidir. İşte Allah'ın tövbelerini kabul edeceği kimseler bunlardır. Allah alim ve hakimdir. Yoksa makbul tevbe kötülükleri yapıp edip de sonra kendilerinden birine ölüm gelip çattığında işte ben şimdi tevbe ettim diyenlerin tevbesi değil, kafir olarak ölen kimselerin tevbesi de değil. İşte öylesi kimselere çok acı veren bir azap hazırladık. Ey iman edenler! Kadınları zorla miras olarak almanız helal olmaz. Çok belli bir fuhuş işlemedikçe onlara verdiğiniz mehrin bir kısmını bile ele geçirmek için onları sıkıştırmanız da size helal değildir. Onlarla hoşça, güzelce geçinin. Şayet onlardan hoşlanmayacak olursanız olabilir ki bir şey sizin hoşunuza gitmez de Allah onda birçok hayır takdir etmiş bulunur.